Tahliye temizliktir. Her meselede önce temizlik olur, sonra tahliye olur, sonra süsleme olur. Bu bizim dinimizin temel esasında da vardır. Önce la deriz, sonra illa deriz. Yani önce biz masivaullah'ın putluğunu reddederiz. Anneyi babayı putlaştırmayı reddederiz. Çocuğu putlaştırmayı reddederiz. Menfaati putlaştırmayı reddederiz. Lezzeti putlaştırmayı reddederiz. Evi barkı putlaştırmayı reddederiz ki ahir zaman adına çok önemli bir meseledir. Ahir zamanda insanları böyle borçlandırarak dünyanın kölesi haline getireceklerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerde ifade buyuruyor. Biz bu tip bütün putlaştırmaları reddeder, ondan sonra illa ancak sensin Allah'ım deriz. Bütün putları reddettikten sonra tevhid hakikati bütünüyle tebarüz eder. Ve insan günlük hayatında çok defa şirke, yine de gizli şirklere düşebilir. Def-i şer celbi nef'a racihtir diye her zaman kullanılan bir söz vardır. Yani önce şer def edilir, sonra fayda kazanılır. Yani bir ticaret de yapıyorsanız önce zarardan kurtulursunuz, yaptığınız yatırımları kurtarırsınız, sonra kara geçersiniz. Çocuk terbiyesi gibi kafaların fevkalade karışık olduğu, asırların tortularıyla ve batılın atık fikirleriyle kafaların kirletildiği bir meselede elbette ki önce tahliye, sonra tahliye olur. Üstadımız Hazretleri akıllarımızın fevkalade karışıklığına Tabiat Risalesi'nde başlangıcında bir girişle ifade eder. Ey insan, bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden, dinsizliği kokutan dehşetli kelimeler var der. Yani ehli iman bilmeyerek istimal ediyor der. Yani dinsizlik kokan, bunu bir insan ancak dinsizse kullanabilir veya dinsizlerin kullandığı cümleler, söyleyenler kafir olmuyor ama büyük vebale girdiklerini ifade eder. Bu Üstadımız Hazretleri orada tesadüf bahsini işler. Kainatın nasıl var olduğu meselesiyle ilgili dört yol söyler. Bu dört yoldan üç batıl yolun batıl olduğu ispat edilirse Kadir-i Mutlak'ın kainatı yarattığı bütünüyle tebarüz eder der. Onun için batıl ve muhal yolların mümkün olmadığını Üstadımız Hazretleri evvela bir izah ve ispat eder.